Sevgili öğrenciler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle model yayınlarının 8. sınıflar için hazırlamış olduğu Türkiye geneli 4. denemesini çözeceğiz. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta seviye sorulardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Eğer sen de hazırsan ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda bu parçada durmak sözcüğü aşağıdaki anlamlardan hangisine karşılık gelecek şekilde kullanılmamıştır diye sormuş. Evden çıktığımda kolumdaki saate baktım. Dolmuşun kalkmasına 10 dakika var. Koşar adım ilerledim. Yetişemezsem sınava geç kalacaktım. İlk vizemdi ve ben bunu yaşamak istemiyordum. Sıcaktı. Yolda nerede çeşme gördümse durdum. Burada durmak sözcüğü yolda nerede bir çeşme gördümse durdum dediğinde bir yerde bir süre oyalanmak anlamında kullanılmış. O da A şıkkındaydı bakın. Bu yüzden A şıkkını buradan eliyorum. Devam edelim. Durağa geldiğimde dolmuş durakta duruyordu. Bu cümledeki durmak sözcüğü ise dolmuşun durması Ceyhan'da hareketsiz durumda olmak anlamında kullanılmış. Yani dolmuş hareket etmiyordu, duruyordu demek istiyor. Devam ettiğimizde bekleyen birkaç kişiden dolmuşun daha bir saat olduğunu öğrenince panikle kolumdaki saate baktım. Hala aynıydı akreple yelkovan çünkü saatim durmuştu. Burada saatin durması ise B şıkkındaki işlemez olmak, çalışmamak anlamında kullanılmış. Bu yüzden B şıkkını da eledim. Beklemek, dikilmek anlamında durmak sözcüğü metnimizde kullanılmamıştı. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. Durmak sözcüğünü o kadar kalabalıktı ki ayakta duracak yer yoktu dediğimde o zaman beklemek, dikilmek anlamında kullanırdım. Ama böyle bir cümle yoktu metinde. Bu yüzden cevap Denizli'ydi. İkinci soru deyimlerle ilgili bir soru. Hangisinde yanlış açıklanmıştır diye sormuş. Metinden hemen deyimlere bakalım. Örneğin bir sözü doğru düzgün söylemeyi becerememek anlamında dili dönmek deyimi. Burada dili dönmek deyimi doğru kullanılmış. Konuşamaz olmak, sesi soluğu çıkmamak anlamında dili damağına yapışmak deyimi. Dili damağına yapışmak deyimi çok susamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Ama ne demiş bize? Konuşamaz olmak, sesi soluğu çıkmamak demiş. Deyimi yanlış tanımlamış. Bu yüzden yanlış tanımlanan deyimimiz Adana'ydı. Belirtmek, anlatmak, açıklamak, ifade etmek anlamında dile getirmek deyimi. Herkes tarafından konuşulur olmak anlamında ise dillere destan olmak deyimiydi. Bunlar da doğru tanımlanmıştı. Üçüncü sorudayız. Numaralanmış cümlelerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Birinci cümlede neden sonuç anlamı vardır demiş. Yeşil veya doğal alanlar geçmişten beri sağlık açısından daha avantajlı görülmesine karşın doğal ortamlarda gerçekleştirilen fiziksel aktivite olan yeşil egzersiz yeni ve popüler bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada neden sonuç ilgisinden bahsedemeyiz. Devam edelim. İkinci cümlede amaç sonuç cümlesi vardır demiş.
Yeşil egzersiz davranış değişikliğini yönlendirmek ve sağlığa daha kapsayıcı bir yaklaşım sağlamak için bir araç olarak kullanılır. Burada bir araç olarak kullanılmasının amacından bahsettiği için 2 doğruydu. 3. Cümlede koşula bağlılık anlamı vardır demiş. Bakalım. Bu egzersiz yerleşik veya kapalı ortamlardaki fiziksel aktiviteden daha sağlıklı sonuçlar sağlar. Burada herhangi bir koşuldan söz edemeyiz. Dördüncü cümlede karşılaştırma söz konusudur demiş. Bakalım hemen cümleye. Son yıllarda dünya genelinde artan bir ilgi olmasına rağmen Türkiye'de yeşil egzersiz konusuyla ilgili yapılan çalışma sayısı yok denecek kadar azdır. Bu cümlede yeşil egzersiz konusunda dünya genelini ve Türkiye'yi karşılaştırmıştır. Bu yüzden bu cümlede de karşılaştırma vardır bilgisi doğru. 2 ve 4'ü alacaktık. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soru, bu metinde kişileştirilen varlıklar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Kişileştirme insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler aktarmaktı. Metnimize bakalım. Evin her köşesini sarma kokusu sarmıştı. Annesinin günlerini bu yüzden çok seviyordu Huriye. Misafirler gelmeden tabağını doldurup kedisini de alıp odasına geçmek istedi. Kokudan mutfağın bile neşesi yerindeydi. Bak burada mutfağın neşesinin yerinde olması bir kişileştirmedir. Çünkü neşeli olmak insana ait bir özellikken burada mutfağa aktarılmış. Dolayısıyla birinci kişileştirilen varlığımız mutfaktı. Ne kadar inatçı bir tenceremiz var. Tencerenin inatçı olması yine kişileştirmedir. Burada ikinci varlık kişileştirilen tencereydi. Annesi sertçe kapağı kaldırdı ve sarma dolu tabağı ona uzattı. Tencere değil ama sarmalar nazlanıyor dediğinde burada da nazlanmak özelliği sarmalara aktarılmıştır. Kişileştirilen bir diğer varlığımız ise sarma. Dolayısıyla mutfak, tencere ve sarma cevabımız Ceyhan olacaktı. Beşinci sorudayız. Bu parçada kullanılan farklı, has, yansımak sözlerinin anlamları aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? İster aynı havayı solusunlar, ister farklı ortamlarda yaşasınlar. Farklı ortamlar, farkı bulunan ortam belki bir nebze olabilir. Değişik ortam evet olabilir. Ayrımlı değil, seçenek değil. Burada değişik en mantıklı gözüküyor. Devam edelim. Her ülke halkının kendi değerleri, gelenekleri, görenekleri ve kendilerine has, kendilerine özgü demek bu. Evet, özgüyü alıyorum. Özgün değil, özgün başkasına benzememek anlamında. Özgü ise o şeye has olmak anlamında kullanılan bir sözcük. Burada özgüyü almam lazım. Hemen son altı çizili sözcüğe bakalım. Özellikle ahlaki yozlaşmalar ve toplumsal çöküşler geçmişten günümüze insanoğlunun temel sorunları olarak edebi eserlere yansımış. Yani edebi eserlerde yer almış demek istiyor. Doğru cevabımız Bursa olacaktı. Altıncı soruda numaralanmış bölümlerin hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Kanıtlanabilirlik dediğinde hemen cümlelere hangi gözle bakıyoruz? Nesnel mi, öznel mi? Bu yönüyle inceliyoruz. Louise May Alcott'un Unutulmaz romanından, bak unutulmaz roman demesi öznel. Devamını okumayayım. Öznellik varsa artık o cümle özneldir. Ama nesnelse sonuna kadar okumam lazım. Belki son ifadede işin içine öznellik girecek. İkinci cümleye bakalım. Masalsı bir dünya. Bu da yine öznel bakın. Sizi etkileyecek karakterler. Bu da yine öznel. Bunu da öznel yazıyorum. Her açıdan harika bir film dediğinde bu da öznel, kişiden kişiye değişecek yargı. Dördüncüsü, birçok kez sinemaya uyarlanan romanın 14 Şubat 2020'de vizyona giren filminde yönetmen Greta Gerwig'tir demiş. Bu da kişiden kişiye değişecek yargı içermediği için nesnel bir cümleydi. Farklı olan dördüncü cümle olduğu için cevabımız Denizli olacaktı.
Yedinci sorudayız. Düşünceyi geliştirme yollarını sormuş. Reklam, firmaların müşteri kazanmak ve rekabet ortamında farklılaşmalarını sağlamak için başvurduğu önemli araçlardan biridir dediğinde şuraya kadar reklamın tanımını yaptı. Bir kere tanımlama olacak. Diğer cümleye bakalım. Özellikle üretici ile tüketici arasındaki mesafenin giderek arttığı günümüzde hiç kuşkusuz farkındalık yaratmak ve yeni bir ürünün benimsenmesini hızlandırmak için reklam en büyük yardımcıdır dediğinde bak buradaki en ifadesi zaten karşılaştırmak atıyor. Diğer yardımcılarla karşılaştırmış reklamı, dolayısıyla karşılaştırma da olacaktı. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Şimdi bize bir infografik vermiş. Bu infografikten hangilerine ulaşılamaz diye sormuş. Birinci yargı ne? Niçin dört yapraklı yoncadan biri olarak anıldığına demiş. Burada Fatma Girik'in Yeşilçam'ın dört yapraklı yoncasından usta oyuncu diye bahsetmiş ve Yeşilçam'da Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın'la dört yapraklı yoncayı oluşturduğunu söylemiş. Ama niçin dört yapraklı yoncadan biri diye anılmış? Bundan bahsetmemiş. Yani niçin Türkan Şoray, Hülya Koçyiğit, Filiz Akın ve Fatma Girik bu dördü dört yapraklı yonca diye alınmış? Bundan bahsetmiyor metin bize. Başka oyuncular da var elbette ama neden bu dördü dört yapraklı yonca diye anılmış? İnfografik bu bilgiyi vermemiş bize. Bu yüzden 1'e ulaşamıyoruz. Oyunculuk dışında başka görevlerde bulunmuş mu? Bulunmuş. Fatma Girik Şişli Belediye Başkanlığı yapmış bak. Oyunculuk da yapmış, Şişli Belediye Başkanlığı da yapmış. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşabiliyorum. İlk hangi oyunda rol aldığına şurada, bak şurada 14 yaşında figüran olarak sinemaya adım attı diyor. Ama hangi oyun? Bundan bahsetmemiş. Sinemaya adım atmış. Oyun dediği burada tiyatro. İlk hangi tiyatroda oynadığını söylemiyor. Hatta ilk hangi sinema filminde oynadığını da söylemiyor. 14 yaşında oynamış ama bunun adı yok. Biz 15 yaşında oynadığını biliyoruz. Leke filmi. Dolayısıyla 3'e de ulaşamıyoruz. 4. Aldığı ödüllerinin bazılarına demiş. Aldığı ödüllerin bazıları zaten bazı ödüller diyerek bak altta burada Antalya Film Festivali en iyi kadın oyuncu, Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde, Adana Kozan Altın Koza Film Festivali'nde ödüller almış. Dolayısıyla aldığı ödüllerin bazılarına ulaşabiliyoruz. Ulaşamadığımız 1 ve 3 cevabımız Bursa olacaktı. 9. soru fiil çatısı ile ilgili bir soru. Etken ve geçişsiz fiili sormuş. Etken olması için gerçek özne olması lazım. Geçişsiz olması için nesne alamaması lazım. A şıkkı yazar bir sanatçıdan çok aydın baba olmayı tercih edip çocuklarını eğitme vazifesini üstlenmiş yüklem. Üstlenen kim? Yazar özne, gerçek özne, etken. Ama geçişsiz mi? Onu üstlenmiş diyebiliyorum. Hemen pratik yönden başına onu getiriyorum. Alabiliyor mu nesne? Onu üstlenmiş diyebildiğim için etken ve geçişli bu. Geçişsiz değil. Dolayısıyla A şıkkı değil aradım. B şıkkında ard arda gelişen olayların okuru hiç beklenmedik yanılgılara sürüklediğini söyleyebilir yüklem. Söyleyebilen ne? O gizli özne, gerçek öznemiz olduğu için etken ama nesne de alabildiği için onu söyleyebilir diyebildiğim için geçişli. C şıkkı ben roman yazarı olarak iki ana bölümü birbiriyle kaynaştırmayı düşünmedim yüklem. Düşünmeyen ben özne, gerçek öznemiz olduğu için etken.
Peki nesne alabiliyor mu? Onu düşünmedim diyebiliyorum. Bak geçişli. Nesne alabiliyor. Bu da değil aradığımız. C'yi de eliyorum. D şıkkı. Belli başlı yapıtları özellikle son 10 yılda en çok okunanları belirlemeye başlayın yüklem. Başlayan kim? Siz. Öznesine göre etken mi? Etken. İlk koşulumuz sağlanıyor. Peki onu başlayın diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Nesne alamadığı için geçişsiz. Bu da ikinci koşulumuzdu. Benden zaten etken ve geçişsiz istiyordu. Bu yüzden cevabım Denizli olacaktı. 10. soru, bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? B şıkkında 25-35 yaş aralığındaki kişilerin kitap tercihinden sonra gelen tercihleri sırasıyla blog yazısı ve dergidir. Şimdi 25-35 yaş aralığı turuncuyla gösterilmiş. Kitap tercihinden sonra en çok kitabı okuyor. Daha sonra blog gelecek. Bak kitaptan sonra yüksek olan blog. Daha sonra turuncunun yüksek olduğu dergi mi? Bakıyorum, o da dergi. Bak şıktaki sırayla aynı olarak verilmiş. C şıkkına bakalım. 15-25 aralığındaki kitap okumayı tercih edenlerin oranı ile dergi okuyanların oranı eşittir. 15-25 yaş aralığı yeşille gösterilmişti. Kitap okumayı tercih edenler 2 seviyesinde. Peki dergi okuyanların oranıyla eşit mi? 15-25 yaş aralığında dergi okuyanlar ise yine aynı şekilde bak burada 2 seviyesinde. Dergi okuyanla kitap okuyan 15-25 yaş aralığında birbirine eşit. Bu yüzden C de doğruydu. B'yi de elemiştim biraz önce. D şıkkını inceleyelim. 35-45 yaş aralığındaki kişiler kitap okumayı daha fazla tercih etmektedir. 35-45 yaş maviyle gösterilmiş. En çok kitap okumayı mı tercih etmişler? Evet bak 6'yı geçmiş. Kitap okumayı daha fazla tercih etmektedirler. Çünkü bir sonraki tercih ettikleri blog yazısı okuyan, bak kitaptan daha düşük. Daha sonra gazete okuyan, daha sonra ise dergi okuyan. Bu bilgi de doğruydu. Yanlış olana bakalım. A şıkkı 35-45 yaş ve 15-25 yaş aralığındaki kişilerin, hemen grafiği temizleyelim, daha iyi bakalım. 35-45 ile 15-25'ten bahsetti. Hemen işaretleyelim. 35-45 yaş koyu mavi, 15-25 yeşille gösterilmiş. Gazete okumayı tercih eden kişi sayısı eşittir diyor. Bakayım yeşille mavi gazete okumayı tercih eden kişi sayısında eşit mi? 35-45 yaş aralığındakiler 4'ü geçmiş bakın gazete okumada, ama 15-25 yaş aralığındakiler 3 seviyesinde. Bu yüzden birbirine eşit diyemem. Cevabım Adana olacaktı. 11. soruda kedi ve köpeği sormuş bize. Kedi Mars, elimle çizmiş gibi bir vücut deseni var ve hatta zebraları andırıyor dediğinde kedinin çizgili olduğunu anlıyoruz. Zaten tek çizgili kedi bakın burada Adana şıkkında var. Zebraya benzer. Hemen devamında köpeğin Bobby ise kar beyaz ve kahverenkli. Kar beyaz burası, kahverenkli burası. Bakın kulaklarda kahverenkli. Kıvrılmış kuyruğunun bir tarafı ve ayakları da beyaz. Kıvrılmış kuyruğuna baktığımızda iç tarafı beyaz, dış tarafının kahverengi olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. 12. soru, bu metnin ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Belli bir bakış açısına takılıp kalmanın en büyük sıkıntısı öğrenmeye karşı isteksizliktir. Herkes geliştirdiği bakışa alıştıkça orada daha rahat düşünür. Kavramlar ve yargılar sabit kaldığı için o alanın içinde hemen hemen her şey bellidir. Bu rahatlığın bozulmaması adına yeni düşüncelerle karşılaşmaya ve deneyimler edinmeye direnç başlar. Birey bu dar ve kontrol edilebilir alan dururken dışarı çıkmayı zahmetli bulur.
Dışarısı karmaşa ve belirsizlik demektir çünkü. Yani sabit bir bakış açısıyla yaşadığımız zaman yeni bilgiler öğrenmekte direnç gösterdiğimizden bahsediyordu. Böyle bir yargı da Ceyhan'da var. Belli bir bakış açısına takılıp kalmak gelişimi ve yeni bilgiler öğrenmeyi engeller olacaktı metnimizin ana fikri. 13. soruda öge dizilişini sormuş bana. Hemen cümlenin ögelerini bulalım. Hayatında hiçbir ikramı geri çevirmeyen küçük fil Çota gözlerini kapıdan ayırmadan hortumunu kaldırdı. Kaldırdı yüklem. Kaldıran kim? Hayatında hiçbir ikramı geri çevirmeyen küçük fil Çota. Burası özne. Neyi kaldırdı? Hortumunu. Burası ise belirtili nesne. Nasıl kaldırdı? Gözlerini kapıdan ayırmadan. İşte burası da zarf tamlayıcısıydı. Cümlelere bakalım. Mersin ağacı ve biberiye kokuları akşamüstü olunca küçük konağın etrafını sarardı. Sarardı yüklem. Saran ne? Mersin ağacı ve biberiye kokuları özne. Neyi sarardı? Küçük konağın etrafını. Nesne. Ne zaman sarardı? Akşamüstü olunca. Bu da zarf tamlayıcısı idi. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. Diğer şıklardaki cümlenin ögeleriyle ilgili bir sorun yaşarsan bunu yorumlarda belirtirsen yardımcı olmaya çalışırım. 14. soruda bize bal kabaklı tahinli beze yapımının aşamalarını karışık olarak vermiş. Ve bunları anlamlı bir metin oluşturacak şekilde sıralamamızı istiyor ve baştan üçüncüyü sormuş bize. Şimdi cümlelere baktığımızda ilk olarak yumurta akı ve toz şeker sıcak suya oturtulmuş bir kapta şeker eriyene kadar karıştırılır cümlesi gelmeliydi. İlk aşama bu. Daha sonra bu şeker eridikten sonra bak nereden bahsediyor? 6. cümlede bahsediyor bundan. 6. cümle gelecek. Şeker eridikten sonra 10 dakika çırpıcının en hızlı ayarında karıştırılır. 10 dakika karıştırdın bunu. Daha sonra tıraş köpüğü kıvamına geldiği anda çırpıcıyı durduracaksın. İşte 2 de burada. Daha sonra önceden hazırlanmış kabak püresi ve tahin köpük kıvamındaki karışıma ilave edilir. Bak köpük kıvamına gelmişti. 5'te de hala bu kıvamdan bahsediyor. Köpük kıvamındaki karışıma ilave ettin. Daha sonra ne yapacaksın? Çok karıştırılmadan kaşık yardımıyla parçalar halinde fırın tepsisine koyacaksın. Bir gelecek. Daha sonra da bu tepsiyi alacaksın. 130 derecede 10 dakika pişireceksin. Sonra da 4 gelecekti. Bana neyi sormuş? Baştan üçüncüyü sormuş. 1, 2, 3, üçüncü, ikinci cümle olacak. Cevabım Adana'ydı. 15. soru, bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım metne hemen. Bazen bir konuyu açıklamak için onu hikayeleştirmek gerekir. Olay örgüsüyle ortaya konan bu aktarım soyutlamaya göre daha takip edilebilir bir örüntü sergiler. Yani konunun nereden çıktığı, kimler arasında hangi olaylarla geliştiği ve şu an ne durumda bulunduğunun tarih şeridi gibi aktarılması anlamaya yardımcı olur. Yani hikayeleştirdiğimiz zaman anlamamız daha da kolaylaşıyor diyor. Hatta bir konuyu açıklarken kendinizin soruyla nasıl karşılaştığınıza ve sonra konuyu nasıl anladığınıza dair bir hikayeleştirme bile açıklama görevi üstlenebilir. Burada bir şeyi kolay anlayabilmek için hikayeleştirme yönteminden bahsetmiş. Bursa'da hikayeleştirmenin anlatıma katkısı olacaktı. Anlatıma katkısı var ki anlamayı kolaylaştırıyor. Cevabımız Bursa'ydı.
16. soruda zarf fiili sormuş bana. 500 yıldan uzun bir süre önce Leonardo da Vinci Rönesans dönemi yakışır bir şekilde dediğinde şekil isim, yakışır burada sıfat fiildi. Yakışmak fiili R ekini alarak sıfat fiil olmuş. Bu sırada bazı kabarcıkların yüzeye düz bir şekilde çıkmak yerine açıklanamaz bir şekilde dönüp dediğinde ıp ip zarf fiildi. Burası zarf fiil. Leonardo paradoksu olarak adlandırılan olarak dediğinde arak erek, bu da zarf fiil ekimizdi. Olmak fiili arak erek zarf fiil eki almış. Yüzyıllar boyunca dediğinde de artık bu sözcüğü bil. Bu zarf fiil değil, bu direkt isim. Çünkü boymak diye bir fiil yok ki ınca ince diye ek alayım. Boyunca isim olacak, zarf fiil değil. Zarf fiilimiz 2 ve 3 Ceyhan olacaktı. 17. soruda bir sözel mantık sorusu var. Şimdi okulda dönem sonu etkinlikleri kapsamında 8A 8B sınıfından Ayberk, Berat, Esma, Yağmur adlı öğrenciler şiir okuyacak. Her bir kişinin sadece bir şiir okuyacağı etkinlikte yer alan şiirler şunlar: Bağlanmayacaksın, Sessiz Gemi, Rüzgar ve Dağlar. Şimdi bu öğrenciler ve okuyacakları şiirlerle ilgili bilinenler şunlar dedikten sonra hangisi kesin olarak söylenir diye sormuş soru. Berat bağlanmayacaksın şiirini okuyacaktır. Hemen bunu not almam lazım. Berat bağlanmayacaksın şiirini okuyacak. Yağmur, Sessiz Gemi ve Rüzgar şiirlerinden birini okuyacak. Bunu da not alayım. Yağmur ne okuyacak? Ya Sessiz Gemi'yi okuyacak, sessiz yazayım, ya da Rüzgar okuyacak. Bunu ihtimal olarak çizgiyle gösterelim. Esma'nın Dağlar ve Rüzgar şiirini okumayacağı bilinmektedir. O zaman Esma Dağlar ve Rüzgar'ı okumayacaksa, bağlanmayacaksını da Berat okuyacaksa Esma neyi okuyacak? Sessiz Gemi kaldı geriye. Esma Sessiz Gemi'yi okuyacak. O zaman şu ihtimali götürdüm mü artık? Yağmur Sessiz Gemi'yi okumuyor demek ki. Bunu çizelim hemen. Hatta silelim şuradan. Yağmur Sessiz Gemi'yi okumuyor. Rüzgar'ı okuyor. İhtimal çizgimizi de kaldıralım artık. Peki ismini söylemediği kişi kim burada? O kişi Ayberk'e hangi şiir kaldı peki? Dağlar şiiri kaldı. Son kalan şiir de Ayberk'eydi. Devam edelim. 8A sınıfından şiir okuyanlar bağlanmayacaksın, Dağlar ve Sessiz Gemi şiirinden ikisini okuyacaktır. Ve devamında Esma ve Berat farklı şubelerin öğrencileridir diyor. Şimdi Esma 8A sınıfının öğrencisi olursa eğer Berat da 8B sınıfında olacak. Burada bağlanmayacaksın, Dağlar ve Sessiz Gemi. Bu üç taneden ikisi 8A sınıfından okunacaksa ve bağlanmayacaksın bu ihtimalde Berat okuyorsa Sessiz Gemi'yi ve Dağları 8A sınıfındaki öğrenciler okuyacak demektir. Şimdi diğer ihtimale bakalım. Bu kez Berat 8A'da olsun. Berat 8A'daysa Esma 8B'de olacak. 8A'dakiler yine bağlanmayacaksın, Dağlar ve Sessiz Gemi'den ikisini okuyacaksa, bağlanmayacaksını Berat okuduğuna göre, Sessiz Gemi'yi de Esma okuduğuna göre Dağlar şiirini yine 8A sınıfından bir öğrenci okuyacak demektir. Yani her iki ihtimale de baktığımızda Ayberk'in Dağlar şiirini okuduğunu görüyoruz. Ayrıca Ayberk her iki ihtimalde de 8A sınıfında. Soru buradan gelecek. Şıkları inceleyelim. A şıkkı Ayberk 8A şubesindedir ve Dağlar şiirini okuyacaktır. Tam da bak burada söylediğimiz cevap Adana olacaktı. Peki diğerleri kesin mi? Esma ve Yağmur aynı şubenin öğrencisidir diyor.
Yağmur'u bilmiyoruz. Yağmur'la ilgili bize pek bilgi vermedi. Şubesini bilmiyoruz Yağmur'un. Hani ikisi orada ikisi burada dese bir çıkarım yapabiliriz ama bunu da söylemiyordu. B'yi eliyorum. C. Esma Sessiz Gemi şiirini okuyacaktır ve 8B şubesindedir. Evet, Esma Sessiz Gemi şiirini okuyor ama 8A'da da olabilir, 8B'de de olabilir. Bu kesin değil. Bu yüzden C'yi eliyorum. D şıkkında Berat ve Ayberk aynı şubenin öğrencisidir diyor. Berat 8A'da da olabilir, 8B'de de. Tamam, Ayberk 8A'da ama Berat 8B'de olabilir. Bu yüzden bu da kesin değildi. Cevabımız Adana olacaktı. 18. soru, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diye sormuş. Dağların ardından güneş henüz selam vermemişti dediğinde burada güneş bilimsel anlamıyla kullanılmadığı için güneşin G'si küçük olacaktı. A'da yazım yanlışı var. İkinci cümlede her zamanki hızından ödün vermeyen bisiklet Yusuf bir yandan pedal çevirirken bir yandan sahil boyu dizilmiş kayıklara göz attı. Göz atan kim? Buradaki bisiklet Yusuf. Özel isimlerden önce veya kullanılan lakaplar, saygı sözleri ve ünvanlar büyük harfle başlaması gerekiyordu. Burada bisiklet lakap olarak kullanılmış. Bisikletin B'si büyük olacaktı. B'de yanlışlık var. Dün kahvede rastladığı Hasan'a dediğinde Hasan özel isim zaten. Burada Hasan'ın H'si büyük olmalıydı. Gelenekte kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Dördüncü cümle bu güzel havada mangalda balık iyi gidecekti diye geçirdiği içinden dördüncü cümlede herhangi bir yazım yanlışı olmadığı için cevabımız Denizli olacaktı. 19. soru, bu metinde ya ayraçla boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi getirilmelidir? Sabah uyandığımda arka bahçeden her zamankinden farklı sesler geliyordu. Bunun devamında tavuk gıdaklaması, horoz ötüşleri sarmıştı etrafı diyor. Yani iki tane cümle var. Buraya kadar bir cümle normalde virgülle ayırırım. Ama burada tavuk gıdaklaması, horoz ötüşleri derken bir sıralama var. Yani sıralı cümlelerin bir tanesinin içerisinde virgül kullanılmış. Bu yüzden iki sıralı cümleyi birbirinden noktalı virgülle ayırmam lazım. Buraya noktalı virgül koyuyorum. Tavuk gıdaklaması, horoz ötüşleri sarmıştı etrafı dediğinde sarmıştı yüklemi söyledi, cümle bitti, nokta. Pencereden baktığımı gören dedem bağırıyordu. Şimdi bağırmasını verecek bize. Bu yüzden iki nokta koyacağız. Haydi gel bağırdığı için bir seslenme olduğu için buraya da ünlem işareti koyacağız. Bu noktalamaya göre baktığımızda cevabımız Bursa olacaktı. 20. soru bir metin türü sorusu. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? Bakalım parçaya. Yazım konusunda derin bir bilgiye sahip olmak bence bir ön koşul değil. Asıl anahtar yazını sevmek ve iz sürmeye hazır olmak. Çünkü kitabın yazım aşaması uzun ve yorucu. Bazen bir yarım kalmış bekler kıyıda, sıra diğerine geçer. Bu yüzdendir ki önce sevmek gerek. Burada yazarımız zaten bence de diyerek kendi kişisel fikirlerini kanıtlama amacı gütmeden, okuyucuyu inandırmaya çalışmadan öznel bir üslupla anlatmış. Bu yüzden metnimizin türü deneme olacaktı. Cevabımız Denizli'ydi. Seninle güzel, özenle hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.